Oyun tutkunları, oyun meraklıları on dokuz Aralık'ta arkadaşlar A yüz bire gelmeli. Harca harca bitmez diyeceğiz ve güzel ürünleri almak için detaylara başlıyoruz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. Hemen detaylara başlayalım. Masaüstü bilgisayarlar, bir de gaming monitörler A yüz bir'de. Hemen detaylarla birlikte hızlandıralım işlemimizi. Masaüstü bilgisayar, gaming masaüstü Vortex bilgisayar on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. iki yıl garantili olan ürünümüz Intel i üç içeriyor arkadaşlar. FreeDOS olarak bizlere gelecek. FreeDOS ürünümüz on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bir masaüstümüz daha var. Apex V beş Gaming masaüstü Intel i beş olarak gelecek arkadaşlar. Bu da FreeDOS yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira ürün. iki yıl garantisi mevcut. Ürünler için arkadaşlar yazılar görünmeyebilir. Katalog böyle. Siz de mağazalardan daha detaylı şekilde bilgi alabilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Monitörünüz yoksa on dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte A yüz bire gitmenize fayda var. Gaming monitör yirmi üç nokta sekiz inçlik monitörümüz iki bin altı yüz doksan dokuz. otuz dört inç gaming monitör ise dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. yirmi yedi inç gaming monitör üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Ürünler şahane arkadaşlar. Ürünleri kaçırmayın. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın.